Herkese merhabalar. Ben Dilara Akpınar, iki bin on bir İrfan Koleji mezunuyum. Ee, İrfan'dan mezun olduktan sonra Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği lisans programını bitirdim. Ee, şu anda da özel bir şirkette çalışıyorum. Ee, İrfan deyince benim aklıma öncelikle ev geliyor. Şu anda e, İrfan'a iftara geldik. Mezunlar buluşmamıza geldik. Evime gelmiş gibi hissediyorum. İrfan benim için okuldan ziyade bir ev, bir aile ortamı. Buradaki arkadaşlarım da arkadaştan ziyade benim için aile ve dost hepsi. Ee, burada bu akşam e, Mezunlar Derneğimizden bahsedeceğiz. Mezunlar Derneğimizin amacı daha ziyade küçük mezun arkadaşlarımıza abilik ablalık yapabilmek, naçizane büyüklerimizden e, tecrübelerinden faydalanabilmek, onlardan fikir alabilmek ve bir arada olabilmek. Bu ortamımızı daha da e, çok çoklaştırmak, daha çok bir araya gelebilmek. E, bu, bu akşam burada olduğum için çok mutluyum. E, gelecek arkadaşlarla da burada daha çok vakit geçireceğiz. Mezunlar Derneğimizden bahsedeceğiz. E, daha çok sık sık görüşeceğiz.